Selamlar arkadaşlar. Bir şey olmak abi ne aldım? Tristan'ı aldım. Şimdi bot lane arkadaşlar, Tristan'ı aldım. Olayı ise anlatıyorum. Leona varsa karşıda. Leona en büyük counter'ı ne biliyor musunuz? Morgan değil. Sett. Eğer düzgün bir şekilde oynarsak bot lane'i e, inanılmaz güçlüyüz. Yani Leona'ya karşı. Nasıl desem, mesela Leona giriyor ya. Girdiği zaman kesiyoruz çok rahat. Öyle diyeyim ben size. Bir şey merak ettim. Ligler ne acaba? Plattan plat kaçlar? Aman ligi neymiş acaba?
Hadi sıkıyorsa
Kamera var bir de. Navarro oynayabiliriz. Kritsiz. Nasıl olur bilmiyorum. Kritsiz nasıl olur ki ya? Bilemedim. Bilemedim bilemedim. Yani Navarro olunca Q sürekli geliyor. E de geliyor ama bence ebedi oynayalım ya. Navarro eğlenceli. Q sürekli dönüyor. Muhabbeti var ama emin olamadım.
G B P.
Şöyle yeteceğim. Okey. Bunun tekini alması iyi çünkü lan Targon'u saymadı. Aha. Adamlar geç geldi. Niye? iki milyon kaçırdılar. Abo. Ya oğlum çok milyon kaçırdınız siz ya.
Dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Ya ne vursak iyiydi. Biraz kötü oldu ama en yakındakine vurduğum için. Oo, iki sene de eğlen. Güzel güzel. <laughs> Ha, yendik.
Bir kere vurmaya
<laughs> Bak Leona atladı ve öldü.
da değer.
Gördünüz mü? Çünkü set çok tank. Bilmiyoruz mu ya? <laughs> Abi çok iyi. Full H P'yim ve set tek atladı ama. Nasıl?
Hedef hareket.
Güzel ya. Seviyorum abi laning'i işte. Bak oyun bilgisi arkadaşlar. Pick. Bazen diyorlar ya böyle abi işte çok gank ediyorum bilmem ne şöyle böyle. Pick abi pick pick. Bak Leona çok güçlü botta eyvallah ama set her türlü dövüyor. Bunu kesemem ben değil mi ya? Çok tank.
Belki de daha hızlı ateş etmeliyim.
Ne bileyim aslında ama. Biraz azalttım canını. Hmm, set mid'e gitti. Mesela iyiydi ya. Bak bait diyor beni. Samira biliyor aslında ama. Ha, istiyorlar.
Hemen gidelim.
Evet, bir şeyler deniyor orada set ama denemese iyiydi ya. Minyon kaçırıyoruz. Okey, çıkalım geri. Derken kestiler orayı galiba. Canlara bak. Bizim jungle niye yürümüyor ya? Şimdi jungle biraz değişik.
Kaçarak
<laughs> Adam sette kesti, bizim jungle kesmedi adam.
dikkat.
Kaçarım ya, flash yoktu. Of ne güzel çıktım oradan ya.
Miğfere ne gerek var?
Abi çok iyi ya. <laughs> O şu an çıldırıyor. Şu an var ya Samira bilgisayar kapattı gitti. Kapattı gitti yani, öyle diyeyim ben size. Abi çok iyi ya. Çok iyi, mükemmel ötesi. İşte bu, yani pick abi. Anladınız mı? Bu kadar. League of Legends bu kadar basit arkadaşlar. Düzgün pick eşittir ise win getir. Allah kaçtı büyük milyon. Çok güzel. Çünkü dip dibeler tıklayamadım. Bir wave daha etmemiz lazım burada.
İsabet ettirmen lazım.
Leona atlar mı lan? Attığımız galiba. Leona çok tilt ya şu an. Ha, Lee Sin geliyor. Gördüm orada Lee Sin'i. Shutdown'um var. Hiç bulaşmam abi. W man çıkar mı ya? Aha.
Ben hallederim.
Aha güzel, onu keselim. Kesemedik ya abi. Bu ne ya böyle? Kimse ölmüyor lan. Gelin vurayım lan birer tane. Aha. Aha. Öl ama be. Aa ölmedi. Ah para harcamak lazım. Para harcamak lazım. Çok para var üstümde. Ölmedi ya. Manam olsa keserdim. Manasızlıktan verdik orayı. W attım, E atamadım. Aa. Neyse ama iki kill aldı herif değil mi? Üf, dokuz yüz gol çekti ha. Aha, Lissandra burada herif. Hadi oğlum o kadar yürüdün. Yap o numaranı. Şuradan mı? Tuvalet ya. Tuvalet bebeğim.
Dengede.
Tuvalet bebeğim çok geç geldin. Şoktan elli kere gitmiştir oradan. Şu yetişebilirsek. Ah be neyse. İyiyiz ya şu an için. Leona'cığım ne haber? Şu yani yenemezler lane'i. Leona bana atlayamaz. Seti fokus aklına ve set fokus yerse ne yapıyor? W'ye basıyor. Yani her türlü yeniyoruz. İyi iyi çok vuruyor oğlum. Set dur iki dakika lan. Wave alamıyorsun. Onu alsam bunu alamıyorum. Aa! Neyse.
Cesur adımlar.
Leona'ya baksana erkek ya. Tam bir erkek. Kaz baba. Kaz baba. Leona. Biraz vuralım şöyle ya. Gelemiyorlar ki. Lan kudurtuyorum ama çaktırmadan tık tık yazıyorum herife kenardan kenara. Anlamadı. Nick nick yazıyorum ama Samira da item almış ya. Ama farmı düşük. Aynen. Güzel güzel. Adamlar iyi oynuyor diyemem ya. Normal oynuyorlar.
Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? İşte anladınız mı? Pick abi. Bak. Leona var, dive atıyoruz. Leona var, dive atıyoruz. Bu ne? Bunu var ya, bana biri yaptı böyle. Geldi karşıya, yanında Leona vardı. Sett support aldı. Öyle tokat yedim hatırlamıyorum yani. Hiçbir şey yapmıyorduk adamlara. Paramparça ediyorlardı bizi.
Ateşi.
Ondan sonra dedim ben de yapayım bari. Allah be. Ulan ne oynuyoruz ya. Bir oradayız buradayız abi. Canlar az. Samira'ya double kill vermeyelim de. Çıkalım bence ya. Değil mi? Çıksak iyi olur. Aha.
Hedef göründü.
Yetişemedim ki, W dönmedi. Neyse ya, bezleyelim. Samira kızgın. Aha. Ah be, yakalandık. Lee gelmiş ya. Double aldı çocuk. Biraz abarttık ya. Ee, neyse N T diyelim. Nice try oldu burası. Biraz da abarttık ya. Abarttık ama Lee Sin iki kere geldi. Hiç gank almadık biz şu anda. İki kere gank yedik. Hoş değil bu.
Fazla beklemez.
Jungle'ımızın da oyuna katkısı bir kill. Ejder yok. Herald alacak şimdi. İyi bari, ona şükür. En azından bir şeyler alabiliyor. Yani League of Legends nasıl bir oyun arkadaşlar? <laughs> Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Maalesef böyle bir oyun. Jungle'a bağlı bir oyun yani. Bu adam mesela çok baskılı oynuyoruz. Jungle geliyor, baskı hemen bozuyor. İyi değil yani. Hoş değil bizim için. O baskıyı bozmasa çok iyi olacak. Ama bak Lissandra geliyor artık. Lissandra ben geleyim diyor. Görüyor musunuz? Dive'larız ya burayı. Lissandra vazgeçti. Mid'deki wave büyük çünkü. Oğlum bakar mısın şu vardan? Bu ne şimdi Allah aşkına?
At da gör.
Zırt. <laughs> Kaçacak garibanım. E kuleyi aldım ben. Ya Lee Sin bitti ya.
Hepsini hakladım. Ne kadar yakın, o kadar isabetli.
Bu tilt oynayışı benimki artık. Lee Sin bir şu lane'den oynayışıydı. Büyük ya herif. Kuleyi şu an almayacağım. Farm alıp çıkalım. Güzel, şu farmı alayım. Lee Sin sevdi ya bot lane'i, fark ettiniz mi? Sürekli bot herif. Sürekli. Gank attı, bir daha bota geldi. Abi tilt olmuştur. Biraz uzağına attım W'yle. Sebebini söyleyeyim. Ulti bassaydı yine flash atmak zorundaydım. O yüzden ulti basacağını düşünerek flash atıp vurdum. Yani biraz böyle gelecek tahminli oynadık orayı diyeyim ben size. Hani biraz manasal sorun yaşıyorum. Şu zafer yerine mana girsek iyiydi. Yetmiyor mana. Maalesef yetmiyor.
Koş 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 koş. Büyük wave alalım. Leona iki dört bir şu anda. üç dört beş bizim setimiz. Yani Leona'nın şöyle acı. Şimdi Leona stun atıyor, giriyor falan filan ya. Leona'nın tuttuğu adama da herkes burst atıyor. Set de istiyor ki dayak yemek. Seti dövün abi, anladın mı? Set istiyor ki dayak yemek yani. Allah fena öldüm lan. Fena öldük oğlum, bu ne? Set keser ki ikisini. <laughs> Yatın oğlum. Neyse double kill de olur. <laughs> Ay, ay, çok eğlenceli bak. Double kill de olur ya, sorun değil. Leona işte güçlü yani. Onlar dive atabiliyor set yokken bana. Ama set varken mesela set Samir'i alır. Uzaklaştırır. Ya da Leona'yı uzaklaştırır. Ben Samir'le baş başa kalırım falan filan. Öyle bir denklem olabilir yani. Bir de Freeze de ya. İyi güzel yetişeceğiz. Vuralım insanlara. O ne ya?
G G B P.
Aha bak set dayak yedi ya şimdi. Tek atıyorsunuz mu? Dayak yemesi yeterli yani. Vurun abi sete, kessin sizi. Mantık bu şekilde. O... Var ya Samira şu an aşırı tit olabilir ya. Uçarken kafasına R'ye attım, zortladı çocuk. Biraz erken atacaktı o şeyi, W'sunu geç attı. Buraya alacağım. Güzel. Lane'i iteceğim. Set altı yüz gold vardı. Lane'i iteceğim. Gelen yok buraya eminim. Mid'deler çünkü.
Emir de kum, ben de mermi.
Neyse abi şu golemi de alalım bence. Lee Sin kudursun biraz değil mi? Biraz uzun sürecek ama Lee Sin'i az bir şey geri düşürse yeter ya bu hareketimiz.
Biraz
Böyle yüzde on X P bile olsa kafi abi. Damla damla göre olur misal, anladınız mı? Okey. Şuradan da Scott'ı da alayım ben. Sonra bezleyelim.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Çık lan.
Kim belasını arıyor? Sen mi? Hadi bakalım.
Okey. Çaktım base. Biraz sesini açayım ya. Ebedim bitti. Botu bitirmedim. Ebedi aldım. Çünkü E-crit de patlatıyor ya. Önemli.
Adında ebedi varsa koy sepete.
Nice. Bitteki plate'i de alabilirmişim ben aslında. Adam da çıktı gitti ya. O bir yani alsak iyiydi. O bıraktık gibi bir şey oldu o plate'i orada. Ama okey ya, sorun değil. O ne? Vlad keser onu ya. Ghost'a basıyor Vlad kardeşim. bir milyon koşuyor. Değil mi? Char çok bozuk ya.
Bir kere vurmaya değer değilse pek çok kez vurmaya değer.
Vlad, Kassadin. Sıfır yetenek. Oyunu böyle öküz gibi taşıyabilen şampiyonlar ya. Tek yapman gereken farm almak abi. Başka bir şey yapma. Otur farm'a geç. Baksana sete. O rahat oynuyor. Bir alsanız oğlum. Double bastı mı set? Basmış galiba.
Daha hızlı ateş etmeliyiz.
Chat orada ölmedi mi lan? Ha, öldü, okey. Ben ölür müyüm ya Leona varken onu düşünüyorum şu an. Onun redini almış o. Ama Leona bir git lan.
Hemen gidelim.
Allah Allah, bu neymiş ya? Bu neymiş ya böyle?
Selamlar.
Ama böyle olmaz ha Lee Sin. Orada bir saattir fight yaptı herif. Bir saat fight yaptı bak. Bir saat race duruyor herif. Garip değil mi sizce de yani? Çok garip ya.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
Bak ya. Bak ya. Bak ya. Arayanlar beni. Saldırdım biraz düşük fark ettiyseniz kolum kalkmıyor abi. Bir oynayın ya. Hı hı, intikam. At oğlum Q'nu. Canlara bak ya. Hadi Master Yi artık bir iş ara ya. Niye girmiyor ki? Garip ya. Canlara bak abi. Biraz kötü girdi ama olsun ya. Master Yi neyi bekliyor abi? Yi ne yapıyor? Anlayan var mı? A F K herif lan. Herif A F K takılıyor orada. İzlemeye gelmiş. Kanka izle ya kenardan pus. Pus kardeşim, bol bol izle. Lee Sin iyi tekme attı ya ağzımıza. Lee Sin'in ultisinin olması üzdü beni orada. Fight yaptılar iki ve iki. Bam güm elli tane şey. Samira öldü. Lee Sin hala atmadı orada. Geldi bize attı abi. Çünkü LoL oynuyorsak bütün skill'ler ben yerim abi. Kural bir. Bütün skill'ler iyi yapabiliriz.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa deyin.
Radiant'tan sonra R atsa kaç vurucu bahset. Güzel. Crit hasarımız gayet iyi. Kuleyi alacağım ya. Kuleyi alacağım. Kulenin düşmesi lazım artık.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Kanka sen kaşınıyorsun kanka. Öl artık ya. Vallahi çok kaşınıyor cidden yani. Tek başına bir şey yap- yapmaya çalışıyor. Kankam sal. Yani supportsun sen, kendine gel. Bunu da keseriz ya.
Ebe, eğlence vakti geldi.
Tüm skill'lerim boşa gitti abi. Öldüm galiba. Ha, ölmemişim, okey. <laughs> E, R her şey boşa attım. Can geldi şeyden, Radiant'tan. Sürekli can geliyor. Bu ne lan? Güzelmiş ha. Biz böyle kötü oynadık abi. Samira E W'dan. Yani stunlı diye attım her şeyi de biraz yanlış attık tabii.
Ben bunu imtörü alırım. Dakika on altı imtör açıyoruz lan. Oha, oyun bitmiş oğlum.
Silahım sayesinde devrede.
Garip. Çıkarken çalalım bir şeyler. Golem molem ne varsa. Herifin ormanı deneyeceğiz abi çıkarken. Her zaman bu taktiği unutmayın abi. Bu sürekli yapılması gereken bir şey. Onu buraya freezeledi ama yapacak bir şey yok buraya. Abi F F gelmiş G G V P. Alt F dördü koydu kardeşlerimiz. Ya çünkü bot lane'den winleyemediler. E, set mid'e de gitti şimdi. Topta Vlad da F E D, adamların kazanma olasılığı bayağı düştü maçı yani. F F vermeler iyi oldu ama T R'de biraz hızlı F F veriyorlar. Hani biraz deneseler shutdown çünkü alınca oyun gidişatı değişiyor arkadaşlar. Bir shutdown'da mesela inanılmaz öne geçebiliyorsun. Ama nedense garip bir şekilde on kırk puan verdi. Yuh. kırk puan ne ya? M R yüksek ya. İyi puan veriyor. Yani böyle bot lane'de işte pickler önemli. Bak Master iki K vurmuş. <laughs> Ben bunu raporlarım bu arada A F K'dan. Vallahi raporlarım ya. A F K abi. Vurmuyor. <laughs> Yani bottaki picklere bakıp mesela öyle mesela Leona'yı gördün mü? Ha, Morgan'ı aldın. Leona'yı tuttun bir nevi. Tanıdın ama yani A D carry'ni koruyamazsın ki Morgan'ı tutuyorsun. Ama Sett ne yapıyor? İki kişi tutuyor. Artı W ile vuruyor. Artı ulti ile adamı uçuruyor. E ile kilitliyor. Yani bu pickler çok önemli. Bot lane'i ağır yenmek için. Yani gank geliyor gidiyor adamlar toparlamak. Herif daha bir item. Ben ebedi aldım. iki bin üç yüz gold'um vardı. Base'de üçüncü item alıyordum yani. üç itemdim adam bir itemdi. Düşün bir buçuğa üç item. Aradaki fark bu yani. Para nerede yazıyor? on bir bin gold. İki katı neredeyse. Mantık anladınız mı? Mantık bu şekilde işliyor. Doğru değil mi lan bu para? Aynen. <laughs> Paraymış. Mantık bu şekilde işliyor. Bot lane'i işte kazanmak istiyorsan pickler önemli. O yüzden böyle videolarda falan görmeniz iyi olur. Ben mesela bilmiyordum yani. Karşıma geldi adam burada ağzımıza öğrenmiş oldum. Siz çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay.